Merhaba arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like atarsınız. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Evet arkadaşlar, ünlü oyuncularımızın en son yepyeni aşk dolu fotoğraflarını, oğullarıyla olan karanlık fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı, takip atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın.